Tengri, yaratan tektir. Her kim ki Tengri'den kut almak dilerse başkasına yakarmasın. Bir il, bir kağan, bir tengri. Bir kına iki kılıç girmez. Bir hatun iki er alamaz ve bir budunda iki töre olmaz. Töre tektir. Töre kesin ve keskindir. Kim ki töreye uya kutlanır. Kim ki töreye kıya katlanır. Kimse töreden üstün değildir. Birlik ve beraberlik için töre budur. Bir çoban sürüsünden, bir er ailesinden, bir kağan budunundan sorulur. Her er eşine, atına, pusatına sahip çıkacak. Ana babaya ve ataya tazim durulacak. Hısmına sarılacak, komşusunu gözetecek.